Herkese merhaba, Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mahassine Merabet ve Cenk Torun'u anlatan bir video ile geldim. Videoma geçmeden önce eğer yaptıklarımı beğendiyseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim ve devam edelim. Türk dizi sektörünün en sevilen çiftlerinden Cenk Torun ve Mahassine Merabet son dönemde ilişkileri ve kariyerleriyle gündemde. Ancak bu sefer haber, derginin gündemine kırmızı halı daveti ya da yılbaşı pozlarıyla değil, duygusal ve yürek parçalayan bir olayla ulaştı. Son haftalarda sosyal medyada Cenk Torun'un sağlık sorunları yaşadığı yönündeki iddialar dolaşmaya başladı. Oyuncunun bir süredir yoğun iş temposu nedeniyle yorgunluk, baş dönmesi ve bitkinlik belirtileri gösterdiği öğrenildi. Hayranları heyecanla hastaneye kaldırılacağı haberini beklerken, Mahassine Merabet tüm süreçte sevgilisinin yanında yer alarak gerçek aşk bu dedirtti. Ancak hayat, tüm zorluklarına rağmen güzel anların nasıl yaratılacağını da biliyor. Cenk Torun, hastane odasında tedavi görmesine rağmen sevgilisi Mahassine'nin doğum gününü unutmadı ve onu filmlerdeki gibi kutladı. Birinci kata çıkan hastane asansöründen inen Mahassine Merabet, sevgilisinin odasına girdiğinde gözlerine inanamadı. Odanın içinde pastel balonlar, mumlar ve üzerinde doğum günün kutlu olsun Mahassine yazan bir pankart vardı. Cenk Torun hasta yatağında oturuyordu. Elinde tek bir kırmızı gül tutuyor ve ona doğru uzatıyordu. Bu romantik an, çiftin odadaki hemşireleri ve yakın dostları tarafından alkışlarla karşılandı. Gözyaşlarını tutamayan Mahassine, Cenk'e sarılarak, "Burada yatarken bana bir sürpriz hazırlamıştın. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum," dedi. Cenk Torun duygularını gülümseyerek dile getirdi. "Doğum günün benim en güzel günüm. Burada olmama rağmen tüm kalbimle yanında olacağımı biliyordun." Bu anlamlı kutlama, çiftin yakın arkadaşlarının çektiği fotoğraflarla da sosyal ağlarda paylaşıldı. Özellikle Cenk'in tüplere bağlı olmasına rağmen Mahassine'yi gülümsetmeye çalışması hayranlarından bu gerçek aşk yorumlarıyla karşılandı. Cenk ve Mahassine hashtag'i ve Instagram'da hızla oldu ve pek çok hayran ikiliye acil şifalar diledi. Bir kullanıcı şu mesajı paylaştı. Cenk yatakta ama Mahassine'yi mutlu etmekten çekinmiyor. Onun gibi adamlar kaldı mı? Allah onları ayırmasın. Başka bir kullanıcı şunu yazdı. Mahassine'nin gözleri yaşlarla doldu. Ama kalbi sevgiyle dolup taştı. Cenk sen çok özelsin. iki bin on dokuz yılında birlikte rol aldıkları dizi aracılığıyla tanışan ve arkadaşlıkları zamanla aşka dönüşen Cenk Torun ve Mahassine Merabet, sık sık ayrıldıkları suçlamalarıyla gündeme gelmişti. Ancak ilişkilerini her zaman gizli tutmayı tercih çift, bu tür haberleri yalanlayarak güçlü bağlarını korumaya devam etti. Geçtiğimiz doğum günü kutlaması bu ilişkinin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha kanıtladı. Mahassine Merabet'in annesi, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Cenk'e destek